ARISOY ÖRGÜ EVİ YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel iki şiş kolay bir örgü modeli anlatacağım. Modelimden yelek modeli, hırka modeli, atkı, bere modeli olabilecek bir örgü modeli. Ben modelimi anlatabilmek için şöyle orta kalınlıkta Ören Bayan'ın star ipini kullanacağım arkadaşlar. İpim orta kalınlıkta bebe ipi. Bu ipimi de örebilmek için 3,5 numara şiş kullanacağım. Modelimi birkaç günde örüp kullanabileceğiniz çok kolay, tersi düzü olmayan bir örgü modeli. Şimdi dilerseniz modelimizi anlatmaya geçelim. Ben modelimi anlatabilmek için şişimin üzerine bir miktar ilmek aldım. Herhangi bir lastik çalışması yapmadım. Modelim lastik istemeyen bir model. Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimi anlatmaya geçiyorum. Rabbim cümlemizin işine kolaylık versin. Hanelerimize sağlık, sıhhat, huzur, bereket versin. Modelimin ilmek sayısı yelek, hırka, süveterine başlarsak. Bir model 2 ilmekten oluşuyor bu şekilde. İstediğimiz sayıya gelene kadar 2, 4, 6, 8, 10 bu şekilde 2 2 ilmek atıyoruz. Sonuna ise bir tane ilmek ekliyorum. Modelimi öncelikle ben bir sıra zemin hazırlığı yapacağım. Ondan sonra modelimi kuracağım. Bizleri videolarımızın sonuna kadar izlerseniz modellerimizi daha iyi anlamış olursunuz. Bir kereye mahsus kenar ilmeğinde düz örgü olarak örüyorum. Zemin hazırlığı olarak başlıyorum arkadaşlar. Kenar ilmeğinden sonra bir tane düz ördüm. Bu öreceğim bir sıra modele ait değil. Bir tane düz ördükten sonra sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek alıyorum. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran ilmeğin yanına bir ilmek daha alıyorum. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Ve şimdi tekrar aynı şekilde ikinci sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir tane ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran ilmeğin yanına bir ilmek daha alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve bu şekilde modelimizin zemin hazırlığı olarak yapacak olduğumuz sıra ilk birinci sıra bu şekilde. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği ikisini birlikte düz örgü olarak kestim. Tekrar sırasına gelen ara ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran ilmeğimin yanına bir ilmek daha alıyorum. İkisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Sıra sonuna kadar aynı işlemi devam ediyoruz arkadaşlar. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Bu duran ilmeğimin yanına bir ilmek daha alıyorum. Toplamda iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bu örmüş olduğum sırayı bir kereye mahsus yapıyorum. İkinci ve üçüncü sıralarım farklı arkadaşlar. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. İki ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran iki ilmeği ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar sırasına gelen ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Buradaki duran iki ilmeği ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum.
Son kez yapıyorum aynı işlemi. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 2 ilmeği ikisini birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Kenar ilmeğini ters örüyorum. Bu örmüş olduğum bir sıramız zemin hazırlığı arkadaşlar. Şimdi modelimize geçiyoruz. Modelimiz tek sıradan oluşan bir model. Yani şimdiki yapacağım işlemi her sırada uygulayacağız. Modelimin birinci sırası. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. Kenar ilmeğinden sonra bakın ilmeklerimiz bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Bakın şöyle üçlü üçlü gözükecek. Kenar ilmeğinden sonra baştaki ilk ilmeğimi bir tane düz ördüm. Bu şekilde kalan ikili ilmeğimin ilk ilmeğimin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, şuradan bir ilmek daha alıyorum. 3 ilmeği birden kesiyorum bakın. Modelimiz bundan ibaret. Burada şimdi bu şekilde gözüken ikili ilmek var. Ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir kez şişime doluyorum. Bu duran ilmeğin yanına bakın 1, 2, bir tane daha ilmek alıyorum. Toplamda 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Ve modelimi aynı şekilde tekrar ediyorum. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Bakın 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyoruz. Modelimizin birinci sırası bu şekilde. Modelimin birinci sırasını aynı şekilde devam ediyorum. İlk ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. Toplamda 3 ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Ve modelimi sıra sonuna kadar birinci sıramızı bu şekilde devam ettiriyoruz. Modelimiz tek sıradan oluşan bir model. Biraz önceki birinci sıradaki yaptığım işlemi bir kereye mahsus yaptık arkadaşlar. Şimdi bakın tekrar ara boşluktan ilmek alıyorum. Bir kez şişime doluyorum. 1, 2, 3. Bakın toplamda 3 ilmeği kesiyoruz. İlk birinci sırada 2 ilmeği kesiyorduk. Şimdi ikinci sırada 3 ilmeği kesiyoruz. Ve bundan sonraki işlemde hep bu şekilde 3 ilmeği keseceğiz. Bakın 3 ilmeği birlikte kesiyorum. Bundan sonraki sıralarda yapılacak olan işlem bu arkadaşlar. Ara boşluktan bir ilmek alıyorum. Bir kez şişime doluyorum. 1, 2, 3. Toplamda 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Bakın 3 ilmeğim kaldı kenar ilmeği hariç. Tekrar ara boşluktan ilmek aldım. Bir kez şişime doluyorum. 1, 2, 3. 3 ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Ve kenar ilmeğini ters örüyorum.
Birinci sıramız bu şekilde. Model bunun hep tekrar olacak arkadaşlar. Şöyle bir kez daha modeli tekrarlamak istiyorum. Birinci sıramızın tekrarı. Model bir sıradan oluşan bir model. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bakın ilmeklerimiz bu şekilde gözükecek. Bir tane düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra bir düz ördükten sonra bu şekilde ilmeğim ikili kalıyor. Bakın bu iki ilmeğimin arasından bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. 3 ilmeği düz örgü olarak kesiyorum. Bakın birinci sıramın tekrarı. Model hep bu şekilde tek sırada tekrar eden bir örgü modeli. Sırasına gelen ilmeğimizin, yani bu şekilde ikili ilmek gözükecek arkadaşlar. Bunun ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. Toplamda 3 ilmeğimi düz örgü olarak kesiyorum. Ve bırakıyorum. Yelek modeli, hırka modeli, atkı bere modeli örebileceğiniz bir model. Birkaç günde örüp kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Bakın modelin örmesi çok kolay. Sadece tek sıradan oluşan bir model. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyoruz. Modelimiz hep tek sıradan oluşan bir model. Tersi düzü olmayan bir model. Atkı berelerde çok rahatlıkla kullanabileceğimiz bir model. Aynı zamanda da bu model her ipe yakışır arkadaşlar. Her iple örebileceğimiz bir model. Bakın ilk ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar bakın iki ilmeğimiz, bakın ilmek bu şekilde gözükecek arkadaşlar. Ara boşluktan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. 1, 2, 3. 3 ilmeği birlikte düz örgü olarak kesiyorum. Tekrar 3 ilmeğim kaldı. İşlem aynı. İlk ilmeğimizin ara boşluğundan bir ilmek aldım. Bir kez şişime doladım. Bu 3 ilmeği üçünü birlikte düz örgü olarak kesiyorum ve kenar ilmeğini de ters örüyorum. Modelim hep bu tek sıranın tekrarı olacak. Modelimiz biraz ilerledikçe ortaya çıkıyor. Ben video öncesi küçük bir parça hazırladım. Sizlerle birlikte onu paylaşmak istiyorum. Evet canım takipçilerim, değerli dostlarım, görmüş olduğunuz gibi çok güzel sadece tek sıradan örülen bir model hazırladım. Modelimin örmesi çok kolay, görüntüsü şahane arkadaşlar. Dilediğiniz örgüde kullanabileceğiniz bir model. Yelek modeli, hırka modeli, atkı bere modeli örebileceğiniz örgü modeli. Modelimin görüntüsü bakın çok güzel arkadaşlar. Sanki böyle var ya sıra sıra örülmüş gibi, hiç tek sırada örülen bir model değil gibi. Modelim bakın tek sıradan olduğu için arkadaşlar tersi düzü yok. İki tarafı da aynı model. Özellikle hırka ve atkılara, berelere çok yakışır. Bebek örgülerinde de yetişkin örgülerinde de kullanabileceğiniz bir örgü modelinden bahsettim. ARISOY Örgü Evi olarak bizleri izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.